Evet arkadaşlar, bugünkü dersimiz biyoçeşitlilik. Biyoçeşitlilik canlı çeşitliliği olarak ifade edilir. İşte genlerden, mikroorganizmalardan, bitkilerden, hayvanlara kadar karşımıza çıkar. Biyoçeşitlilik dünyanın her yerinde aynı şekilde karşımıza çıkmaz. Ekvatordan kutuplara sıcaklığın değişmesine bağlı olarak, kıyılardan karaların iç kesimlerine su kaynaklarının miktarının azalmasına bağlı olarak biyoçeşitlilikte değişiklik gösterir. Burada özellikle ekvatordan kutuplara sıcaklığın azalmasına bağlı olarak çeşitlilik azalırken nemli yerlerden kurak bölgelere gidildikçe kuraklığın etkisiyle yine biyoçeşitlilik azalır. Habitat, bir canlının bulunmuş olduğu yaşam adresi olaraktan ifade edilir. Ekosistem, canlı ve cansız varlıkların oluşturduğu birliktelik ekosistem olarak ifade edilmektedir. Biyom, belirli bir alandaki bitki ve hayvan topluluğunu ifade eder. Burada karadaki biyomlarımız karasal biyomları oluştururken denizlerdeki biyomlar ise denizel biyomları ifade eder. Karasal biyomlarımız daha çok bitki örtüsüyle benzerlik oluşturur. Örneğin yağmur ormanları, yağmur ormanları biyomu, maki bitki örtüsü, çalı biyomu, savan bitki örtüsü, savan biyomu gibi. Özellikle biyomda tanıtıcı türler karşımıza çıkar. Bitkilerde tanıtıcı türümüzü bölgenin bitki örtüsü oluştururken hayvanlarda ise o bitki örtüsüne uyum sağlamış türler karşımıza çıkar. Mesela yağmur ormanlarındaki hayvan türlerini daha çok sürüngenler oluşturur. Savanada ise daha çok büyük etoburlar ve otoburları karşımıza çıkmaktadır. Maki biyomuna baktığımızda, yani çalı biyomuna baktığımızda ise yaban keçisi, kurt, çakal bu biyoma uyum sağlamış hayvan türü olaraktan ifade edebiliriz. Denizel biyomlarımız özellikle tuzlu ve tatlı su biyomları olaraktan karşımıza çıkar. Tuzlu su biyomlarımız işte denizlerdeki ve okyanuslardaki balıklar, çeşitli kabuklar oluştururken tatlı su biyomlarımızda daha çok tatlı su balıkları, çeşitli kabuklu böcekler, bitki türlerinden nilüfer çiçekleri gibi çiçekler oluşturur. Ekosistemlerin dağılışında özellikle tatlı su biyomunda biyoçeşitliliğin zengin ve fakir olduğu yerler karşımıza çıkar. Burada denizlerin özellikle ilk 200 metresi biyoçeşitliliğin daha fazla olduğu yerdir. Ayrıca denizlerde ve okyanuslarda akıntıların karşılaşma alanları ve mercan resifleri dünyadaki biyoçeşitliliğin en zengin olduğu adresi oluşturur. Özellikle sıcak ve soğuk okyanus akıntılarının karşılaşma alanları. Niçin buralar çok zengin? Sıcak sular plankton bakımından zenginken soğuk sular oksijen bakımından zengindir. Bu da diğer türler için ideal bir yaşam alanı, zengin bir beslenme alanı oluşturur. Tatlı sularda ise özellikle akarsuların kaynağından ağız kısmına kadar bir farklılık oluşur. Akarsuyun kaynak kısmında çeşitlilik az iken ağız kısmında çeşitlilik fazladır. Akarsuyun hızlı aktığı noktalarda, yani eğimli yerlerde biyoçeşitlilik az iken yavaş durgun aktığı yerlerde biyoçeşitlilik fazla olarak karşımıza çıkar. Yine akarsuların göl, deniz, okyanusla birleşmiş olduğu yerlerde iki ekosistemin birbirine karıştığı saha olduğu için daha büyük zenginlikle ifade edilir. Doğadaki unsurlarımız madde döngüleriyle bir süreklilik kazanır. Bunların üç tanesi kendi içinde sürekli bir döngüyle karşımıza çıkarken enerji akışı ise tek yönlü olaraktan ifade edilir. Nedir madde döngülerimiz? Karbon, azot, oksijen ve fosfor olaraktan ifade edebiliriz. Karbon özellikle atmosfer, litosfer, biyosfer ve hidrosfer olaraktan dört temel ortamda farklı şekillerde bulunur. Atmosferde karbondioksit olarak, litosferde petrol, kömür, kireç taşlarının yapısında bulunarak, biyosferde yani canlılarda moleküler olaraktan, hidrosferde yine atmosferdeki gibi karbondioksit ve bikarbonat olarak bulunur. Çeşitli olaylarla bu karbon yer değiştirerekten süreklilik kazanır. Örneğin atmosferdeki karbon bitkilerin fotosentez yapmasıyla biyosfere geçer. Canlılardaki karbon besin zinciriyle canlıdan canlıya geçerekten canlıların ölmesi, çürümesiyle litosfere geçer. Litosferde toplanıp kömürleşen karbon bu kömürün, petrolün yanmasıyla atmosfere geçer. Hidrosferde ise özellikle bu bikarbonatlar çökelerek kireç taşlarını oluşturur. Atmosferle hidrosfer arasında karşılıklı bir karbondioksit alışverişi vardır.
Sorularımızı ortamlar arasındaki değişim üzerinden sorabileceği gibi azalma çoğalma üzerinden de sorabilir. Azot döngüsü. Azotun ana kaynağını atmosfer oluşturur. Hatırlayalım. Atmosferimizin %78'ini azot oluşturuyor idi. Azot döngüsü besin zinciriyle bir süreklilik kazanır. Yalnız bitkiler azotu doğrudan kullanamazlar. Özellikle yıldırım ve volkanik patlamalar atmosferdeki azotun nitrit ve nitrat tozlarına dönüşmesini sağlar. Bununla yeryüzüne inen bu nitrit ve nitrat tozları yani azot bitkilerin kullanabileceği duruma geçer. Bitkiler bunu besin zincirine katar. Besin zinciri yoluyla canlıdan canlıya geçerek azot döngüsünü aşama sağlar. Canlılar öldükten sonra bünyesindeki azotun özellikle amonyak tuzları, nitritler, nitratlara dönüşme aşaması vardır. Canlıdan canlıya bunların tekrar kullanımı, nitrifikasyonu, yeryüzünde ve canlılardaki çözünen nitrit, nitrat tuzlarının tekrar atmosfere dönmesine ise denitrifikasyon diye ifade ederiz. Oksijen döngüsü. Azot döngüsünde bir şey daha ekleyeyim. Özellikle baklagil bitkilerinin köklerinde azot bağlayıcı bakteriler vardır. Toprağın azot kazanımını sağlar. Nedir bunlar? İşte fasulyesidir, mercimeğidir, nohududur. En başta gelen türlerimizdir. Oksijen döngüsü. Oksijen döngüsü de iki şeyle karşımıza çıkar. Fotosentez ve fotoliz. Bitkiler ya da klorofilli canlılar diyelim, fotosentez yaparak atmosferdeki karbondioksiti alıp ortama oksijen verir. Diğer canlılar ise bu oksijeni alarak ortama, atmosfere karbondioksit verir. Yani bitkilerin solunumu oksijeni üretirken diğer canlıların solunumu oksijeni tüketen unsurdur. Fotoliz atmosferdeki su buharının güneş ışınları yardımıyla ayrışmasıdır. Yani H2O'nun hidrojen ve oksijene ayrışması sonucunda da oksijen oluşur. Fosfor döngüsü ise ana kaynağını litosfer oluşturur.
Bitkiler tarafından besin zincirinde kullanılarak döngüye katılır. Canlıların öldükten sonra ayrışmasıyla ve buradaki ayrışan unsurlar erozyonla deniz tabanlarında birikir. Yıllarca burada pasif kalabilir. Epirojenez, orojenez sonucunda tekrar bunların yeryüzüne çıkması sonucunda madde döngülerine katılabilir. Enerji akışımız. Yeryüzünde enerjinin kaynağını güneş oluşturur ve enerji akışı tek yönlü olaraktan karşımıza çıkar. Enerjiyi canlılar doğrudan kullanamazlar. Bitkiler fotosentezle enerjiyi besine dönüştürür. Besin zinciri dolayısıyla canlılar arasında bir enerji akışı gerçekleşir. Tek yönlüdür. En sonunda ayrıştırıcılar tarafından ortama verilerek bırakılır. Burada sıralamamızda özellikle bitkiler temel üreticidir. Otoburlar, etoburlar ve tüm aşamada ayrıştırıcılar karşımıza çıkar. Şu kuralı unutmayalım. Bitkilerden otoburlara, otoburlardan etoburlara enerji akışı gerçekleşirken %10 kuralı vardır. Bitki güneşten aldığı enerjinin %90'ını kendi yaşam faaliyetleri için kullanır, bünyesinde depolar. Bitkilerden otoburlara bu enerjinin besinin %10'u geçer. Otoburlardan etoburlara yine %10'u geçer. Ayrıştırıcılar ise son aşamayı oluşturur. Ama ayrıştırıcılar tüm aşamada tekrar bitkilerin de, otoburların da, etoburların da ölmüş kalıntılarını parçalayıp tekrar doğada o organik unsurları inorganik unsurlara dönüştüren aşamayı oluşturur. Enerji akışında besin zincirimiz karmaşık bir yapıdadır. Genel olaraktan yani özellikle etoburlarla otoburlar arasında hepçiller olarak da adlandırdığımız karmaşık bir sistem karşımıza çıkar. Yani bazı etoburlar aynı zamanda hem bitkilerle hem etçiller otoburlarla beslendiğini görebilmekteyiz. Bir sonraki dersimizde nüfus politikalarımızdan devam edeceğiz.